Merhabalar. Bugün GoPro Hero on bir için kendi GoPro Hero on birim var. Şu an görüntüyü de ondan çekiyorum. Su altı housing aldım. Tabi orijinali değil. İnternetten hepsi buradan almıştım herhalde. Onu tanıtacağım, biraz inceleyeceğim. Nasıl bir şeymiş? Ne yazıyor? Koruma ve dalış housing demiş. İlla su altında değil, doğada bir bisiklet falan sürüyorsanız hani ya da düşerseniz diye onun koruması da olabiliyor. Su altında da su geçirmezliği var. altmış metreye kadar su altında e, dayanabiliyormuş, su, su geçirmiyormuş. Mantığı da şöyle. Şuradan şu açma yeri var. Open diyor zaten. Bunu kaldırıyoruz. Daha sonra şu şekilde arkasını göstereyim. Buradan açıyoruz. Burada contası var. Su sızdırmazlığı sağlayan. Yerleştiriyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Şuradan bastırdık mı? Tamam. Düğmesi var. İşte start düğmesi. Şurada açma kapama düğmesi. Altta da bağlantı yeri var. Bir deneyeceğim bunu. Denerkenki videoyu da size gösteririm. Merhabalar. Şimdi housing'i deneyeceğim. GoPro Hero on bir var. Tanıtmıştım az önce biraz. Ee, housing'i. Evet, nasıl açılıyordu? Şuradan şöyle açıyoruz. Bu böyle bir şey. Şöyle yerleştireceğiz. Evet. Pin tam oturuyor. Su almaması gerekiyor. Zaten housing kullanmasak da su almayan bir ürün. Kapattık, kilitledik. Su almayacağını umuyorum. Tabii biraz da endişeliyim. Ee, su altında bir çekim yapacağım. Şu aç, açmayı yapalım. Şuradan açıyoruz. Şöyle düğmeye basınca heh, geldi görüntü. Ee, şimdi tabii bunu nasıl değiştireceğiz? Bunu buradan müdahale ettirmiyor bize. Şuradan kayda giriyorsunuz. Buradan özel ayarlamaları yapıp öyle takmak gerekiyor. Tamam. Sinematikte kalsın ya, böyle iyi. Birazdan havuz kenarında da çekimi yapacağım. Bir deneme yapacağım. Yaklaşık bir metreye altmış santim falan bu havuz herhalde. Sesim geliyor mu bu arada onu da bilmiyorum. Housing'in içinde ses nasıl çıkıyor? Dur çocuğum. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Bin dolarlık aleti sokuyorum. Evet, suya giriyoruz. Suyun içine soktum. Ayşe. Atla bakayım.
Evet. Evet, şimdi havuzdan çıkarttım bunu. Bakalım ıslanan bir yeri var mı? Şuradan açalım. Ayşe bir saniye canım ya. Şöyle. Var mı bir ıslaklık içeride? Oğlum sen ne yapıyorsun? Heh. Şöyle çıkaralım. Gayet kuru. Görüntüye bakalım onun üstüne. Tamam, gayet başarılı. Bu ürün e, görevini gayet güzel yapıyor. Su almasını engelliyor. Tavsiye edilir.